Sizin dediğinizi tamamen tasdik ediyor bu ayet.
Yani
Yani dediğinizin %100 doğru olduğunu söylüyor az önce söylediğinizi.
evet, tabii.
Bak diyor ki Kul araytum in kâne min indillahi thumme kefertum bihi. Bu Allah katından. Siz de bunu görmezlik ediyorsanız. Men adallu mimmen huve fî şikâkin ba'id.
Tamam.
Kendisi tam çok ayrılığa düşmüş, iyice ayrılığa düşmüş kişiden daha sapığı kimdir?
Çok uzak bir şikakin bayit.
Nasıl ayrılığa düşüyor? Çünkü araya bir sürü şey kendi kendi arzularını koyuyor.
Evet, aracılar koyuyor, tanrılar koyuyor. Evet. Evet, koyuyor.
O şeylerle örtüyor İslamiyet'i. Kendi bile bile uzaklaşmış yani bilmeden yaptığı yok. Görmüş, anlamış. Ondan sonra diyor ki senurihim, onlara göstereceğiz.
Bak. Kim onlar?
İşte bu şey müşrik kafirler.
Onlara.
Kafirler bu.
Evet, kafirlere göstereceğiz diyor.
Kafirlere göstereceğiz.
Bak.
Ayatina, ayetlerimizi.
Fil afaki.
Fil afaki ve fi enfusihim. Çevrelerinde ve kendi içlerinde. Yani kafirler mesela şeyde Firavun da ve hanedanı ve cehadu biha ve isteykanetha enfusuhum diyor.
Kanat.
Yani Musa Aleyhisselam'ın gösterdiği mucizeler karşısında inkarcılığa saptılar ama içleri kesin olarak bunun doğruluğunu biliyor.
Veya şey var ya hocam, İbrahim Aleyhisselam ve raca'u ila enfusihim ve kalu inna zalimun.
Heh. Tabii.
Yani çok korkunç bir şey.
Kendilerine dönünce biz yanlış yaptık dediler. Evet.
Kesinlikle kendilerine dönseler çözecekler.
Doğru. Yani kendi içlerinde diyor ayetlerimizi göstereceğiz. Hatta yetebeyyene lehum. Kendileri için çok net bir şekilde ortaya çıkacak ki ennevül hak, o bir gerçektir.
Ennehul hak.
Yani bunu çok iyi kavrayacaklar. Kafirlikleri bile bile olacaktır. Ondan sonra evelem yekfi bi rabbik ennehu ala kulli şeyin şehid.
Yekfihim miydi ya?
Evelem yekfi bi rabbik ennehu ala kulli şeyin kadir.
Ha, yekfi bi rabbike. Evet, yetmez mi yani?
Yani Allah'ın her şeye kadir olduğu yetmiyor mu? Niye Cenab-ı Hakk'a güvensizlik gösteriyorlar? Ela innehum fi miryetin min likai rabbim. Dikkat edin, onlar Rableriyle yüzleşeceği konusunda şüphe içerisindedirler. Ela innehu bi kulli şeyin muhit. Ama şunda da dikkat edin, Allah her şeyi çepeçevre kuşatmış. Evet, buyur.
Şimdi şöyle,
Hocam bu basiretle ilgili bir şey sorabilir miyim? Şimdi basiret Kur'an'ı bir tabir. Bunu kabul etmemek mümkün değil.
yok şimdi ona nasıl hocam bir şey
Fakat önemli olan basiretin içerisini Şeyhül Ekber'in neyle doldurduğu.
Bir de basiret insanı hayvandan ayıran temel özelliklerden birisidir.
Şeyhlerin değil, bütün
Her insanda olmak zorunda olan bir özelliktir.
Besairun.
Kad ca'akum, evet.
Yani bu besair herkesin görüp bilebileceği somut bir şey olmalı.
Evet. Her şeyde olması gereken, her insanda olması gereken bir
Allah'tan da gelen bir şey olmalı.
Nereye kadar da
somut değil, soyut.
Kad
Soyut.
müsaade edilen bir şey.
câekum besairun min rabbikum. Yani somut olması lazım.
Soyut, insan iç dünyası o. Basar o.
Besair neyin çoğulu?
Bak, la tudrikuhul absar ve huve yudrikul absar, göz o.
Evet.
Bak.
Kad câekum basairun min rabbikum.
Basair, orada basair işte o kalp gözü, o da soyut somut.
Basiret dediğimiz işte.
Ama soyut somut.
Yani somuttan soyuta gidecek insan.
Bak bunun şimdi ben onu ifade ettim.
Ama o basiret herkesin görüp bilebileceği Allah'ın ayeti işte bu.
Biz bakın
Yani afakta ve enfüste gösterecek ayet.
biz
Yani Hazreti Peygamber'e kabirlere sen duyuramazsın derken acaba Şeyh Efendi'ye Basair böyle bir vasıf mı verecek?
Bundan sonra insan onu basiretleştirip basiretleştirmiş bilecek.
O anlamda.
Hiçbir vasıf vermeyecek.
Yok yok yani
İnsanda üç tane göz var. Bu o zamanki o dönemdeki yani anlayış bu. Bir basar var, bir basiret var. Bir de şurada hayal var. Tamam mı? Bakın. Hayal gözü, hayal kuvve-i muhayyile dediğimiz şey o dönemki felsefenin, kelamın hepsinin kullandığı kavramlardır. Yani bunları birbirinden ayırt etmek mümkün değil. Yani bu ayrı bir şey yok. Somut nasıl somut olacak?
Hayır, vesaire hocam.
Yani basiret kelimesi bir kere
Şimdi basiret herkesin görüp rahatlıkla onun Allah'ın ayeti, Allah'ın olduğunu anlayabileceği somutlukta olması lazım.
görüyor zaten. Görüyorsun zaten. Efendim bakın ben söylüyorum bak belil.
Ha ondan sonra kalp meselesi her insanda işte şeye gelir.
Hayır, her zaten her şöyle bakın.
Bu artık sübjektif olur. Kabul eder etmez. Onu kimse bilemiyor
Ve
Bu
zaten.
bakın.
basireti ferasetle şey yapamaz mıyız?
Bakın. Yanıl şöyle feraset bir görüntüsü onun. Bakın şöyle diyelim. Şeyh-i Ekber şu anda notlarımda yok ama herkesin keşfi açıktır diyor.
Bir şey sorabilir miyim?
Keşif açılması basiret gözüyle görmedir. Herkes görür. Bakın kurbet makamında da aynısını diyecek. Arıza nereden çıktığında burada söyleyeceğim. Buyurun hocam.
Ha, yani keşfi basiret manasında kabul ediyor.
Çok mühim. Tabii.
Tamam, o zaman olur.
Yani basiret herkesin keşfi açıktır diyor.
Şimdi bu Muhyiddin Arabi keşif görmüş ve her şeyin gerçek olduğunu, işte keşfini nakille taşı herkese yani bunu keşfli bilmiş.
Yani
Şimdi Allah-u Teala biraz önce hocamın okuduğu ayette diyor ki وَجَحَدُوا بِهَا وَاسْتَيْقَنَتْهَا أَنْفُسُهُمْ ظُلْمًا وَعُلُوًّا. Şimdi Firavun da bunu keşfli bildiyse İbn Arabi'ninki keşfiyle Firavun'un keşfinin ne farkı var yani?
Firavun da zaten
Siz o ayetini öyle açıkladınız yani içindeki şey olarak açıkladınız.
yok.
Halbuki buradaki senurihim ayatine ayet de böyle somut bir şey olması gerekir arkadaşın dediği gibi. Çünkü ayet delil anlamında siz de biliyorsunuz.
Evet, ama şöyle
Şimdi buradaki insanınki içindeki, iç dünyasındaki Allah'ın yaratış sanatları, Allah-u Teala'nınki kudretinin tecellisi olarak biliniyor. Ama siz keşif, kalp gözü olarak açıkladığınız zaman Firavun bu delille Musa'nınki peygamber olduğunu biliyorsa, bilerek inkar ettiyse bu iki keşfin arasında fark var?
yok. Fark şöyle. Şimdi hocam Firavun da demin onu konuştuk. Mesela iman insanın özünde vardır. Fıtratta vardır. Dolayısıyla bu imanı yani insanoğlu bir takım günahlarından veya çevrenin etkisiyle örtüyor. Peygamberler de bunu hatırlatmak için geliyor. Kella inna tezkira limen şa'e zekara. Ya ama adam istiyorsa, istemiyorsa ne olacak? İstemiyorsa almayacak. Ya fezekkir, değil mi?
Yapacak bir şey yok zaten.
Fezekkir inne fatiz zikra.
Yani öğüt fayda verecekse öğüt ver diyor. Dolayısıyla şimdi hatırlatıyor. Ha, Sufi bilinç biraz daha kendine uygun bir anlam vermeye çalışıyor. Bu hatırlatma ezeldir, işte elesttir, bilmem nedir falan bir takım şeyler getiriyor. Tabii ki burada ben hocama bu noktada katılıyorum. Birçok ezoterik, yani eskiden zaten var olan, hani şu, o, sonuna kadar katılıyorum.
Olmaması mümkün değil.
Yani hangi tasavvufi eseri okursanız okuyun bulanmıştır yani. Ya çok kötü bulan, ben şimdi şunu diyeceğim. Bunlar tasavvufi eserler bulanık da tefsir, normal tefsirler bulanık değil mi?
Oh, hem de nasıl, hem de nasıl.
Daha korkunç.
Çok korkunç.
Tefsirde bulanık olabilir ama orijinali Kur'an-ı Kerim var.
Şimdi ben, ama hocam bak, ben bir şeyi savunduğum için demiyorum bakın.
Ama öyle bir şeysi yok.
Arındırma bu bizim bu çalışmalarımızın sebebi bu zaten.
Tabii.
İmanı yeni falan keşfetmiyoruz. Yani biz diyoruz ki bu dikenleri temizleyelim.
Doğru, haklısın.
Yani ama gücün buna yetiyor, ama gücün şuna yetiyor. Şimdi şurada o ayette var ya hocam, şuraya dikkat et. Senurihim. Bak. Görecekler demiyor bak. Göstereceğiz diyor bakın. Benim gözüm var. Gönlüm var. Hayalim var ama göremiyorum. Bak Allah bana bunu gösterecek. Şimdi bakın vellezine cahedu fina lenehdiyennehum sebilena demiyor bak.
Subulena. Subulena, evet.
Niye su? İşte bak izafilik var. Bu yol bakın bu yol biz yani kişisel o tarafı var. Bir demin başta söyledim. Bir iman bir olgu, bir fenomen, bir realite. Şimdi bu realiteye bakanların pozisyonu, yaklaşması ve uzaklaşması. Yani şikakin bait diyor değil mi? Şimdi bir de ne var? Mesela yakından var. Yakının daha yakını var. Şimdi ve sabikun es-sabikun ulaikel mukarrabun. Şimdi mukarrabunla mesela diyelim minen nebiyyine ve sıddikine ve şühedai ve salihun. Salihin. Şimdi bakın salihler, şüheda ve nebiler hepsi aynı mı bunlar?
Nebiler. Değil evet.
Değil. Dolayısıyla bunların her birisinin yerine koymak, bakın algılamasını doğru anlamak. Adam nasıl görüyor? Niye biz karşı çıkalım birbirimize? Ya biri bana şu Allah'ın kitabıyla ilgili bir ayetle ilgili çok güzel bir anlam vermişse hepsini bırakalım ya, bütün fikirlerimi. Ne demek? Bana daha güzel netleştirmiş oluyor ayeti.
Vasfi Hocam,
Daha problemsiz görmüş oluyorum. Şimdi asıl sorun <clears throat> efendim sorun şurada bak.
problem bunu yanlış yerde arama değil mi? Yani arkadaşların tartışmaya çalıştığı benim anladığım şu.
Sorun şurada. Efendim bakın.
Yani tamam bu güzel de bunu niye felsefede veya zerdüştlükte veya yani ortaya bir şey koyuyorsunuz.
Hayır. Bak. İnsan hayır bunların hepsi ortak mal. Bakın ben size şöyle söyleyeyim. Bunlar insanoğlunun bakın ister Zerdüşt'ten gelsin, ister Hint'ten gelsin, Tao'dan gelsin.
Tamam yani
Nereden gelirse gelsin, adresi neresi olursa olsun.
Doğru olan söz, hak olan söz, tamam mı?
Hayır, Marksizm kendi içerisinde bir paradigma, onun içerisinde İslam mı arayalım anlamında bu.
Ya efendim olabilir. Ben zaten kopartıyorum zaten. Önemli değil. O paradigmadan onu kopartıyorum, çekiyorum. Kendi modernist bir anlam koyuyorum. Yani bugünkü Müslümanlar ya ben şöyle diyelim. İstedikleri kadar bana icazet göstersinler. Zaten bizim tarikat icazetlerin hepsi demin dediğimiz Nakibül Eşraflık'tan daha uydurma bir şeydir. Yani ama ne bak onlar bunu itiraf etmişlerdir. Diğerleri hala diretiyor. Hocam bir adamın kıraat icazetini gördüm. Yani hocalarımız, eski hocalarımızdan bir tanesi yani. Herkesin akrabasında vardır ya bir molla. Yani benim molla mesela dedemin okuduğu, beraber yanında burada Fatih'te okuduğu Molla Yusuf diye bir hocamız varmış sülalemizde. İcazetini gördüm. İcazetine bakıyorum. Kıraat icazeti. Razi var orada. Gazali var. Ya ne işi var Razi'nin, Gazali'nin orada?